Yani şu an bilmiyorum, yemin ediyorlar, gözlerindeki masumiyeti görüyorlar. Bir de yüzü tertemiz olan 3 kişi var artık. Yani böyle bir literatüre ben diyorum ki ya kardeşim hukuksal bir şey söyleyin. Deyin ki kardeşim bunu yapmadı. Gidiyorsunuz bir tane adımsayar koyuyorsunuz. Adımsayarı 30 saniyede çürütüyor bilim insanları. Çıktı adam televizyona dedi ki abi bu adımsayarlar hiçbir zaman doğruyu gösteremez. Bunun için kolda saat olması lazım, şu olması lazım, bu olması bile %100 doğruyu gösteremez dedi. Yani olay öyle bir...
Şimdi şöyle söyleyeyim bakın. İza olmayanın mizahı olur. Cezaevlerinde herkes pırıl pırıl, herkes suya sabuna dokunuyor. Bunu söyleyeyim birincisi. Hiç kimse ilk suçunu işleyene kadar annesinden babasından katil doğmaz.
Evet.
Müvekkillerinin yüzü pırıl pırıl tertemiz olabilir, temizliklerine dikkat ettikleri, özen gösterdikleri anlamına gelir. Ancak şu anda yargılandıkları ve kendilerine yöneltilen bir ithamın mevcut olduğu bir suç var. Tamamen beraat etmedikleri müddetçe kısmi ceza bile alsalar bu olayın içinde oldukları anlamına gelir. Kanunun önünde suçlu olup olmadıkları yönde bir hüküm özeti çıkmıştır. Vatandaşın gözündeki beraat bile etseniz vatandaşın gözündeki imajınızı değiştiremezsiniz. Çünkü düşünce suç değildir. Ne olursa olsun, hangi etkiler altında değişmiş olursa olsun, insanların 11 aydır yaşadıklarını insanlara unutturup bazı şeyleri kanıksatmanız mümkün değil. İnanacağımız bir şey değil bu. Hiç kimse cezaevlerinin içinde yaşamıyor. Çıkıp çıkıp girmiyor kimse. Ben bir çıkayım birini öldüreyim, tekrar geri geleyim gireyim falan türünden bir yaşam yok. Herkes hayatının bir yerinde bir hataya düşebilir. Bu nedenle yüzü temiz, yüzü pis benim için su ve sabunla ilgilidir. Onun dışındaki kısım beni ilgilendirmiyor.
Değil mi? Yüzünüzü tertemiz yıkarsanız yüzünüz de temiz olur yani. <chuckles> Olay bu kadar, hikaye bu kadar basit. Ama onlar, ben şey dedim, kalp gözü açık bir avukat da olmuş olabilir. Kalp gözüyle de görüyor olmuş olabilir diye biraz da Amerikan dublajı yapmıştım dün akşam.
Dinledim, dinledim.
Paylaşımları okurken bugün de tweet atmış. İşte Amerikan dublajı yapacağın daha çok paylaşım yapacağım diye. İşte git bir aktör ol, senden çok iyi bir oyuncu olur falan gibi şeyler söylemiş. Dedim ki vallahi o kadar çok oyuncuya ben şey yaptım ki danışmanlık yaptım. Senin müvekkiller kadarını görmedim. Bir de sizin bir avukat var maşallah. Çok iyi oyuncu. <chuckles> Ama benim söylediklerim gerçek bu arada.
Yani evet, hepsi üst düzeyde performans gösteriyorlar. Hepsini tebrik ediyorum bu arada.
Evet ya vallahi ben hayretle bakıyorum.
Adli tatil bitiyor. Adli tatil sonrasında artık tebliğnamesi de gelmiş bir dosyada kısa bir süre sonra kararın çıkacağını düşünüyorum. Kararı menfi müspet. Yargıtay ne verirse bizim kabulümüz. Bozsa da kabulümüz, onasa da kabulümüz. Netice itibariyle görülmüş, görmüşlüklerimiz, yaşamışlıklarımız var.
Kesinlikle.
Biz diğer taraf gibi, aileyi savunan taraf gibi bunu kan davası meselesi haline getirmedik. Bizim derdimiz bu ülkede bu çocuklar niye öldürülür? Niye bir cinayet olayının metası olur?
Bundan sonra bir başkası aynı şekilde bir cinayete kurban gitmesin. Anaların, babaların, eşlerin, çocukların gözü açık olsun. Bizim buralarda bu yayını yapmamızın sebebi budur. Yoksa Narin uçtu gitti. Narin'i bir daha geri getirmek mümkün değil. Diğer şahıslara da kamu zaten bir ceza verecek. Burada bir farkındalık yayını bu. Biz arkadaşlara bunu anlatamıyoruz. Biz olmasak da bu böyle, biz olduğumuzda da bu böyle. Aslında bu olay tamamıyla böyle. Çok karışık oldu değil mi?
Aslında net oldu. Açık ve net.
<laughs>
<chuckles> Yani bu şeye baktığımızda dediğiniz gibi yani bugün Yargıtay bozsa biz ne yapacağız? Yani şey, hayır nasıl bozuyorsun, ben Yargıtay'ın önünde gel. Ya bozamazsın beni vur, ben o kadar yayın yaptım falan diyecek halim yok yani. Onu ancak Tuncay söyler.
Hayır canım, biz elimizdeki verilerle yayın yapıyoruz. Elimize bir veri verirlerse onunla da yayın yaparız.
Evet.
Gerekçeyi görürsek o gerekçeye göre de aa biz bunu görmemişiz bak bu da böyleymiş der. Ona da yayın yaparız.
Evet. Yaparız. Aynen öyle ama bir şey de
Yani önemli değil ki.
Şimdi görünene de baktığımızda Yargıtay bu davayı onaylayacak gibi. Çünkü Leyla Aydemir'le ilgili mesela Esra Ezmeci diyordu ki istinaf bozacak diyordu bu kararı, şeyi. Bakın Leyla'da nasıl bozduysa, hepsi beraat ettiyse istinaf şeyi de beraat ettirecek demişti Güran ailesini falan, Narin davasını. Sonra evet, Leyla'yı bozanlara, ona beraat verenlere Yargıtay güzel bir cevap verdi. Tokat attı ve aslında burada Esra Ezmeci'nin öngörüsü de yerle bir oldu. Yani hukuktan çok da anlamadığı bir kez daha
Yani öyle Yargıtay'da istinafta öğrenilmiş davranış gibi bir şey yoktur. Hakimler dosya bazında olaya bakarlar. Olaylar birbirine benziyor diye aynı mahiyette karar vermezler. Oradaki durumla buradaki durum birbirinden farklı. Bu bozma da madem söylediniz, Leyla'nın bozması da sanıkların tamamen cezalandırılması ile ilgili değil. Usulü bir takım eksiklikler var. O eksikliklerin tamamlanmasından sonra tekrar delillerin değerlendirilmesi demiş. Yani doğrudan doğruya bu şahıslar suçludur dememiş. Deseydi konuyu kapatır, bozardı ve düzelterek onardı.
Evet.
Yani orada da bir kafa karışıklığı yaşamayalım, o anlamda söylüyorum. Bak yargıya güven kalmadı, bu taraf bozdu, mahkeme aynı kararı verdi olmasın sonra. Yani orada tamamen teknik bir bozma var. Ona göre yeniden bir duruşma açılacak. Ama tabii insanların anladığı bozma kısmını büyük harfle siyah yazıyorlar ya. Onu görüyorsunuz, boş geç gerisin diyorsunuz.
Ya tabii bir de şey de var, hani Narin davasında biz aslında Yargıtay'ın onayacağına şuradan kanaat getiriyoruz ya, mahkeme sonrasında yazılan gerekçeli kararda Yargıtay'ın bazı kararlarına örnek alınarak da yazılmıştı. Yani çok sağlam bir gerekçeli karar yazılmıştı. Ondan da.
12 tane Yargıtay kararı konuldu. Bunlardan 8 tanesi doğrudan şu anda incelemeyi yapan Yargıtay 1. Ceza Dairesi'ne ait kararlardı. Bu şunu gösteriyor. Yargıtay 1. Ceza Dairesi benzer davalarda bir gelenek gibi bir duruş gösteriyor. Bunlar bunlar varsa bu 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 olur diye.
O nedenle bana göre de onanacak bu karar. Bana göre de onanacak.
Evet, çok çok teşekkür ederim. Yeni ifşalarda <chuckles> buluşmak üzere.
Ben teşekkür ederim. <laughs> Çekirdeğim var. İsteyenlere gönderebilirim. Vallahi parça parça bölüşebiliriz.